Hocam şimdi bu nodüllerin çok farklı boyutları var.
Evet.
Bizim için önemli bir boyut var mı? Yani birisi bize dedi ki ya size röntgen çekmiştik 3 santim, 2 santim, 5 santim nodül var dediğinde bize harekete geçirecek bir şey var mı?
Evet. Şimdi şöyle, biz nodül diyebilmek için bunun çapının 3 santimden daha küçük olması gerektiğini anlıyoruz. Eğer 3 santimden büyükse bunlara kitle ismi veriliyor. 3 santimden küçük olanlara, etrafı akciğer dokusuyla çevrili yuvarlak olanlara ise nodül ismini veriyoruz. Bunların boyutları ne kadar küçükse bunların selim olma, yani kanser, evet, iyi olma ihtimalleri o kadar artıyor.
İyi huylu.
Tabii normal bir akciğer röntgeni nodül görmek için bunun çapının 1 santim en az olması gerekir ki görüntü verebilsin.
Yani 1 ile 3 santim arasında o zaman biz bunlara nodül diyoruz.
Görebiliriz.
Peki 3 santimin üstüne çıkınca artık bir tehlike mi arz ediyor?
Evet. Şöyle, bu 3 santimden büyük olması mutlaka kanser demek değil ama kanser ihtimali boyut arttıkça artıyor. Tabii tamamen selim bir hastalık, yani kanser olmayan bir hastalık. Mesela bir akciğerdeki köpek kisti de, bir hamartom dediğimiz selim tümör de, bir fibrom da, akciğerin böyle selim tümörleri de var. Bunlar da büyük boyutlara erişebilirler ama sigara içen bir insanda 3 santimden büyük bir kitle varsa ve bunun sınırları düzensizse ilk akla gelmesi ve teşhis edilmesi gereken şey akciğer kanserinin olup olmadığı bu hastada. Son senelerde bu tomografi çekimleri çok arttığı için gençlerde de çok yapılıyor. Bunlar da milimetrik nodüller diye bir kavram var. Bunların tabii tomografi ince bir yöntem olduğu için akciğer röntgeninde gözükmesi mümkün olmayan 1-2 milimetrelik, 3 milimetrelik, 5 milimetrelik lezyonları da, oluşumları da görmemiz mümkün oluyor. Ve bunlar acaba kanser mi diye de hem doktorların hem hastaların kafasında sorular beliriyor. Eğer bir insan gençse ve nodüllerin boyutları da 5 milimetreden küçükse bunun kanser olma ihtimali çok çok düşük. Bu hastalara bazı kurumlar tarafından işte 3 ayda bir, 6 ay sonra, 12 ay sonra, 18 ay sonra, 24 ay sonra tomografi çekilerek büyüyüp büyümediklerine bakıyor. Ama bunların içerisinde eğer sigara içmiyorsa, gençse, başka türlü bir kanserojen bir faktöre maruz kalmıyorsa, geçmişinde bir kanser hikayesi yoksa bunun kanser olma ihtimali sıfır bile olduğunu söyleyebiliriz.
Yarım santimin altındaysa, gençse, sigara içmiyorsa böyle 3 ayda bir takiplere gerek yok diyorsun.
Evet. Evet. Çünkü tomografinin kendisi de bir risk yaratıyor. Böyle 3 ayda bir çekilen tomografiyle insanlar bir de aletlerin ciddi, radyasyon verdikleri radyasyonu ciddi olarak kontrol altında olup olmadığına çok emin olmuyoruz Türkiye şartlarında. Onun için eğer genç bir insansa ve bunlar 5 milimetreden küçükse bunlardan endişe etmemek lazım. Hatta bu kanser korkusu bile insanları ciddi şekilde rahatsız edebiliyor. Ama sigara içen insanlarda Şayet bu nodüllerin çapı 8 milimetreden 1 santimden büyükse bunların mutlaka ciddi şekilde kanser olup olmadıklarının bazı ek yöntemlerle de araştırılması önemli ki bunlara teşhis konup erken bir kanser varsa ilerlemeden evet.
Müdahale edelim. Peki o ek yöntemlere bakmadan önce şimdi ekrana bir görüntü vereceğiz. Bir tomografinin görüntüsü.
Evet. Hı hı.
Bu görüntüde ne görüyoruz? Şimdi bir bakarsanız eğer
Evet. Burada şimdi bir akciğerin tomografi kesiti. Bakın beyaz yuvarlak para gibi bir şey var. Zaten bunlara tıpta evet o beyaz şey, evet coin lezyon diyoruz.
o siyahlığın içinde duran bir tane beyaz
Hani bu coin madeni para.
bozuk para.
Evet, bozuk para gibi bir şey. Bakın bu son derece kenarları düzenli olan ve içi bembeyaz olan, yani buraya demek ki kireç çökmüş ve eşit şekilde dağılmış ve üst loblarda, akciğerin üst lobunda olduğu için bunun selim bir lezyon olduğunu başka bir tetkike gerek kalmadan da söyleyebiliriz.
Peki bunun büyüklüğü ne kadar aşağı yukarı?
Bunun büyüklüğü 1 santim kadar da ölçmek lazım tabii onu.
Bir santim kadar aşağı yukarı.
Evet.
Peki diyelim ki aynı yerde 3 santimlik bir şey olsaydı.
Evet.
Peki gördük 3 santimlik bir şey var. Ha, bu önemli dedik.
Tabii.
Ya da 2 santimlik gördük. 6 ay sonra baktık bu olmuş 3 santim.
Tabii 1 santimlik de önemli. Yani eğer sigara içen bir insan varsa, boyutları 1 santim de olsa ve kenarları mesela düzensizse, böyle bir çentiği varsa, etrafında böyle buzlu cam manzarası gibi görüntü varsa bunlara daha yakından ciddi şekilde araştırmak gerekir. Bunlarda yapılan yöntemler de iğne biyopsi dediğimiz bir şey var. Akciğere, şimdi artık o tomografi altında yapılıyor. Göğüs duvarından lokal anestezi altında bir iğne batırılarak oradan doku alınıyor ve kanser mi değil mi, kanserse hangi hücre tipleri var bu anlaşılabiliyor. Veya
Yani bir iğneyle girilip dışarıdan bunun içine hedefleniyor.
tabii sokuluyor.
İçinden örnek alınıp çıkılıyor.
Tabii zaten bir bilgisayar altında yapıldığı için bu işlem iğnenin ucunun da o dokunun içine girmiş olduğu görülüyor, emin oluyoruz. Zaten bunlar hemen o anda yapılan işlemler. Patolog da hemen bir yayma yapıp bakıyor ki yeterli miktarda doku örneği var mı yok mu diye o şekilde teşhise gidiliyor. Veya bazı durumlarda buradan biyopsi yapmak zor olabilir.
Şu aldığımız görüntü, ekrandaki görüntü bu değil mi?
Mesela burada bakın iğnenin ucunu görüyoruz. Akciğerde görüyorsunuz küçücük bir beyazlık var orada. Tam iğnenin ucu bakın onun içine girmiş durumda. İşte iğne biyopsi dediğimiz şey bu. Çok zor olmayan, anestezide yapıldığı için ağrı da yapmayan bir girişim ama hastanın koahı varsa, ki bunların çoğu zaten sigara içen insanlarda görülen hastalıklar ve akciğer dokusu geçiliyorsa tabii akciğerde bir zedelenme olması, akciğer zarlar arasında hava kaçması, kanama olması gibi bir takım veya enfeksiyon gibi.
Ufak tefek de olsa komplikasyonları olabilir.
Tabii tıpta biliyorsun komplikasyonsuz bir işlem yok. Yani en basit bir işlemin bile çok ciddi bir komplikasyon olabilir. Ama bu hastanın hayatını kurtarması düşünülen, öyle sanılan bir olay olduğu için bu biyopsinin de böyle durumlarda mutlaka yapılması lazım. Çünkü bu çok küçük, yeni başlamış bir hastalık olduğu için Hastanın o bölümünün, akciğerin o lobunun çıkarılmasıyla hastanın hayatı tamamen kurtulmuş olur. Çünkü akciğer kanserlerinde maalesef hastalığın kendisi belirti verdiği zaman artık hastalık tedavi edilme boyutlarını aşmış oluyor. Cerrahi şansı ortadan kalkmış oluyor. Onlara da kemoterapi, ışın tedavisi gibi tedaviler geriye kalıyor. En iyi tedavisi erken yakalayıp o tümör olan kısmı, lobu veya bazı durumlarda akciğerin tamamını bile çıkararak hastanın hayatını kurtarmak mümkün.
Aklıma şu geliyor hocam. O zaman mesela bir, yaş risk olarak yaş. İki, tabii sigara bir faktör.
Çok önemli.
Ama yanında bazı akciğer hastalıkları olabilir. Bu tip durumlarda bizim nasıl bir hani check-up gibi bir tarama gibi ne zaman başlayıp ne kadar sıklıkla bir şeyler yapmamız lazım?
Evet, şimdi sigara içenlerin mesela tomografiyle taranıp bunlar da akciğer kanserini erken teşhis edebilir miyiz diye pek çok çalışma yapıldı ama bunların çoğunda da yapılan bu taramaların hastanın ömrünü uzatmaya yaramadığı ortaya çıktı. Ancak özel gruplarda, belli risk gruplarında bu taramalar yapılırsa o zaman bunların faydalı olabileceği konusunda yeni yeni araştırma sonuçları ortaya çıkıyor.
O zaman risk grubu, sigara içiyorsak mesela kaç yaşında biz gidip hiçbir şey yokken de bir tomografi çektirmeliyiz?
Evet. Öyle bir şey yok. <laughs> Gidip böyle ben gideyim de artık yaşım geldi.
Öyle bir şey yok.
Tomografi çekti. Bu tomografi şimdi
Peki nasıl bulacağız ama diyorsunuz ki şimdi fark edince geç oldu. Geç olmadan erken bulalım diyoruz.
tabii
Bu sefer diyorsunuz ki öyle bir şey yok. Ne yapacağız?
bunu hekimlerin istemesi lazım. İnsanların gidip hani benim riskim var diye tomografi çektirmesi doğru bir şey değil. Dediğim gibi bunların belli bir tarama programları dahilinde yapılanlarından bile hastanın lehine sonuç veren çalışma sayısı son derece az. Ancak yüksek risk grubunda olanlar, bir de düşük doz tomografi diye bir kavram çıktı son senelerde. Çünkü burada da hasta ciddi şekilde sık tekrarlanan bu tomografilerden radyasyon, ışın almış oluyor. Bu da zaten kanserojen bir şey. Siz bu sefer hastayı kanser var mı diye araştırırken araştırırken verdiğiniz ışından dolayı da kanser riskini artırmış olabiliyorsunuz. Teşhis için bir başka yöntem daha var. PET diye. Bu da artık insanların günlük konuşma dillerine bile girmiş olan bir tabir. Bu da bir tomografinin bir türlüsü. Orada bir madde veriliyor. Tümör hücreleri çok metabolik olarak aktif oldukları için şekeri çok kullanıyorlar. Onun için de bu verdiğimiz madde o doku tarafından, o hücreler tarafından tutuluyor ve orada onun biz görüntüsünü radyolojik olarak gösterebiliyoruz. Ama bu PET'te yüksek aktiviteli bir nodül bulmak da mutlaka kanser olduğu manasına gelmez. Orada pekala bir iltihabi olayda, tüberkülozdan da, ne bileyim sarkoidoz gibi başka türlü hastalıklar var. Onlarda da, bazı romatizmal hastalıklardaki nodüllerde de aktivite yüksek çıkabilir. Çünkü bu enflamasyonu gösteren bir şey. Ama Bunun negatif çıkması da her zaman tümör değildir, kanser değildir manasına değil.
Yani %100 ne öyle ne böyle şey. Ama şunu ben çok merak ediyorum. Şimdi son zamanlarda belki artık sigaranın hakikaten etkileriyle akciğer kanserlerini çok görür olduk. Çünkü sigara şimdi toplumda çok azaldı ama biz bunun etkilerini belki bir 20 sene sonra görmeye başlayacağız.
Tabii. Çok doğru.
Ama şu andaki kuşak çok içilen, herkesin dumanda yetiştiği bir kuşaktan geliyor ve bu ortamda çok sayıda akciğer kanserini görüyoruz. Akciğer kanseri bugün bizim için diğerlerine göre korkutucu bir kanser midir? Nedir durumu akciğer kanseri?
Şimdi şöyle, akciğer kanseri bütün dünyada görülen kanserler içinde birinci sırada. Birçok ülkede böyle. Yakın zamanlara kadar erkek hastalığı olarak bilinirdi ama maalesef kadınlar arasında sigara tiryakiliğinin artması da hatta kadınların babaları dolayısıyla, eşleri dolayısıyla sigara dumanına pasif olarak maruz kalmaları, duman altı olmaları da akciğer kanserinin ciddi şekilde riskini artıran bir olay. Kadınlarda da çok görülen bir kanser haline geldi. Bazı yerlerde meme kanserinin bile önüne geçtiği söylenebilir. Şimdi akciğer kanseri tabii zamanında teşhis edildiği zaman, çıkarıldığı zaman tedavisi yüz güldürücü olan bir hastalık olduğu için mümkün olduğu kadar bunu erken teşhis etmek gerekiyor. En önemli risk faktörü sigara ve sadece sigarayı içene değil, o içilen ortamda bulunan çocuklar da daha işte dünyaya geldikleri günden itibaren dumana maruz kalıyorlar. Buna esasında sigara değil de tütün demek daha doğru. Çünkü sigarayı sadece sigara olarak değil, pirosu var, piposu var. Ve Türkiye'de maalesef son senelerde gençler arasında böyle bir salgın gibi artan bir nargile tüketimi var. Ve hükümet yakın zamanlarda bir karar aldı, Sağlık Bakanlığı. Bu nargile için de aynı sigaraya uygulanan yasakların getirilmesi söz konusu. Çünkü çok doğru. Bazı insanlar bunun hani o duman sudan geçtiği için sanki bu zararsızmış gibi zannediyorlar ve birçoğunun aklına işte bunların limonlusu varmış galiba, bilmiyorum. Başka türlü elmalısı oluyormuş. Değişik meyveli olanları varmış. Ben bilmiyorum. Onlar insanlar hiç böyle sigaradan, tütünden zannetmiyorlar. Ve bunlar tabii bir de nargile içiren ortamlar kalabalık ortamlar. Burada bir kişi içmiyor ki. Orada 10 kişi var, belki 20-30 kişi içiyor.
Zaten o kafelere gittiğiniz zaman böyle havada bulutu görüyorsunuz yani.
Ha. Tabii.
Hani
Orada içmeye de gerek yok. Zaten havada yeteri kadar duman var. Sigara dumanında açık havada bile sigaranın yasaklanması söz konusu. Bunu yapan ülkeler var. Mesela evet,
Türkiye'de de var şimdi uygulamalar. Artık sahillerde içilmeyecek.
çok doğru bir şey. En çok buna önem veren New York Belediyesi'dir. O artık böyle plajlarda, parklarda, açık havada olan spor salonlarında, spodromlarda, futbol sahalarında vesaire içilmesi yasak, lokantalarda, restoranlarda bile. Çünkü en azından bu içmeyenleri korumak için ve insanlarda sigara içme isteğini de baskılamak için. Sigarayı bırakanlar hani böyle kokusu gelirse veya görürse bir insanın sigara içtiğini, tabii onlarda bu Yine sigara içme arzusunu uyandırıyor. Kimse içmeyen bir ortamda insan daha sabırlı olabilir.
O kadar sigara dedik ki bugün şimdi insanlarda da bu arzuyu uyandırmayalım. Peki akciğer kanserinde diyorsunuz ki eğer erken teşhis olursa o zaman müdahalelerle, yani gerek cerrahi müdahaleye gerekse radyoterapiyle, kemoterapiyle tedaviler mümkün.
Evet. Tabii. Gayet tabii ki.
Yani çok büyük de bir hasar yaratmadan, hatta bir kısmını sadece belki akciğerini alarak bunlar mümkün.
Tabii.
O zaman farkındalık çok önemli.
Hastalığın tabii. En önemlisi de işte sigara, akciğer kanseri. Ben hep şunu söylüyorum. Yani kanser, kadınlardaki meme kanseri de olsun, erkeklerdeki prostat kanseri, akciğer kanseri. Tıp son zamanlarda bunları erken teşhise yöneliyor. Tabii ki erken teşhis etmek doğru bir şey, yanlış bir şey değil ama buna verilen önem, bu kanserlerin sebep olan faktörlerin ortadan kaldırılmasına verilse çok daha doğru olur. Mesela çocuklara çok sık röntgen çekiliyor. Küçücük çocuk, 1 yaşında, 2 yaşında, 3 yaşında ellerinde 4-5 tane filmlerle geliyor. Halbuki çocuklarda film çekecek durum, yani 100 çocuğun belki bir tanesinde belki gerekebilir. Bu kadar. Çünkü çocukların hastalıkları bellidir.
Yani hocam biz diyorsunuz ki erken teşhis bir aşamaydı. Önce buraya geldik ama aslında bir aşama daha geri gidelim.
Evet.
Risk faktörlerini ortadan kaldıralım ki kanser hayatımızdan çıksın diyor.